Ehli kitabında da kendisinden bahsettiği bir takım bilgilere sahip olduğumuz Hz. Hacer'e İslami kaynaklarda önemli yer ayırır. Zira o, Hz. İbrahim gibi teslimiyet örneği bir peygambere eş olma şerefine nail olmuştur. Son Nebi Hz. Muhammed'in ceddi Hz. İsmail'i dünyaya getirmiştir. Allah'ın emrine rıza göstererek kaldığı Mekke'de kendisi ve yavrusu hürmetine zemzem suyunun ihsan edildiği, bu sayede asırlardır ismi tüm dünyada Müslümanların dilinde hayırla yad edilen bir kadındır. Hacer annemiz önceleri Firavun'un sarayında hizmetkarlık yapmaktadır. Hz. İbrahim ve eşi Sare Mısır'a geldiği sırada Hacer de sarayda cariye olarak bulunur. Hacer'in Kıpt krallarından birinin kızı olduğu da rivayet edilir. Kendisini her şeyin sahibi gören, şehvetinin ve gücünün esiri olan Firavun, Hz. İbrahim'in yanında bir kadın ile birlikte Mısır'a geldiğini öğrenir. Güzel hanımları sarayına almayı alışkanlık edinmiş zalim, Hz. İbrahim'in hanımı Sare annemizi de zapt etmek ister. Cenab-ı Hak Sare'yi bu mendeburdan muhafaza etmiştir. Firavun, Sare'yi sarayına dahi getirtmesine rağmen onun ve ailesinin hizmetini görecek bir cariye vererek geri göndermiştir. Bu Allah'ın yardımı iledir. Allah'ın halilinin pak zevcesinin hizmetine gönderilen nasipli cariye ise Hacer'dir. Peygamber Efendimiz bu olayı Hacer ve Sare annemizin isimlerini zikrederek ashabına anlatmıştır. Resul-i Ekrem bir defasında da Hacer annemizin Mısır'dan verilişini hatırlayarak "Mısır'ı fethettiğinizde halkına iyi davranın. Çünkü onlara karşı ahdimiz ve onların bizimle akrabalığı vardır" buyurur. Hacer, cariye olarak bu şerefli ailede iman ve ihlasla hizmete başlamıştır. Sare, Hz. İbrahim'in evlat arzusunu görüyor ve çok üzülüyordu. Mevla Teala Sare annemize evlat ihsan etmemişti. Çalışkanlığı ve hizmetiyle Hz. İbrahim'e münasip gördüğü Hacer'i, Hz. İbrahim'e evlat verir ümidiyle nikahlamasını teklif etti. Yapılan evlilikten Cenab-ı Hak güzeller güzeli İsmail'i lütfetti. Allah Kur'an'da şöyle buyurur. İbrahim, ey Rabbim, bana salihlerden olacak bir evlat bağışla dedi. Biz de ona uysal bir oğul müjdeledik buyurdu.
Bu evlilikten halim bir evlat dünyaya gelmişti. Sonradan gelen bu ilahi hediye Hz. İbrahim'in gözünü aydın etmiş, sevgi ve teveccühünü çoktan kazanmıştı. Artık Hacer annemizin hanedeki konumu da hizmetli olduğu günlerdeki gibi değildi. Sare annemiz kadın fıtratı gereği daha az ilgi görmeye başladığını düşünüyordu. Oysa Allah'ın halili İbrahim peygamber eşlerini bir tutar, her ikisini de gönülden severdi. Ancak hikmet gereği Sare validemiz Hacer'in hizmetçisi konumundayken kendisinden daha değerli hale geldiği gibi duygulara kapılmıştı. Onun ve oğlunun ailesinden uzaklaşmasını istiyordu. Bunu Hazreti İbrahim'e söyledi. Allah ezeli ilmiyle bunu yapmasını Hazreti İbrahim'e emretti. Hazreti İbrahim daha önce Nemrud'un ateşiyle imtihan olmuştu. Her işinde hikmet bulunan sonsuz hikmet sahibi Allahu Teala Hazreti İbrahim'i yine ateşle imtihan ediyordu. Bu seferki yardan ve evlattan ayrılık ateşiydi. Üstelik kendisinden her ikisini de bir meçhule bırakması isteniyordu. Halilullah Allah'ın emrinde en ufak tereddüt etmezdi. Hacer annemizi ve minik yavrusunu bugünkü Mekke'ye, Kabe'nin bulunduğu yere, o zamanki ıssız ve kimsesiz çöle götürmüştü. Hacer validemiz ıssız ve kurak Mekke vadisine bakıyor, adeta lisani haliyle Hazreti İbrahim'e bizi hiçbir ekinin bitmediği ve kimsenin yaşamadığı bu vadiye bırakıp gidecek misin diye soruyordu. İbrahim aleyhisselam dönmek üzere yola koyulduğunda Hacer annemiz metanetin ve imanın en güzel örneklerinden birini sergilemiş. Öyleyse Allah bize yeter ve bizi muhafaza eder demişti. İleri yaşta kavuştuğu evladını ve yavrusunu bir başına bırakmak herkesten önce İbrahim peygambere ağır geliyordu ve yanık yüreğiyle şöyle dua etti. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim. Sen de insanlardan bir kısmının gönlünü onlara meylettir. Onları ürünlerden rızıklandır. Umulur ki şükrederler diye dua etmişti.
İbrahim aleyhisselam uzaklaşmıştı. Hacer validemiz ve yavrusu İsmail çölün ortasında bir başlarına kaldı. Hz. İbrahim'in bıraktığı biraz su ve yiyecek kısa sürede bitti. Bebek ağlamaya başladı. Hacer annemiz bir yandan Allah'ın yardımının yetişeceğini biliyor, diğer yandan yavrusunun ağlamasıyla endişelenmekten kendisini alıkoyamıyordu. Bebeğin susuz kaldığını, bunun için ağladığını anladı. Anne yüreğiyle çocuğun orada kendi ellerinde cansız kalmasından korktu. Metanetini yitirdi. Çocuğu düzlükte bıraktı. Hızla yürüyüp yüksek bir tepeye doğru tırmandı. Su ve yanında su bulunabilecek insan aradı. Göremedi. Bebeğinin yanındaydı. Diğer tepeye aynı şekilde çıktı. Bu iki tepe arasında böylece 7 defa gidip geldi. Bu iki tepe Sefa ve Merve tepesiydi. İleride Hacer annemizin yaptığı şekilde kıyamete kadar hac ve umre ibadetlerine say edilecekti. Hazreti Hacer bebeğinin yanına indiğinde ise Allah'ın yardımının yetiştiğini gördü. Bebeğinin debelenen minik ayaklarının altında berrak bir su çıktığına şahit oldu. Suyun boşa akıp kaybolup gitmesinden korkan validemiz telaşla suya emrediyor, "Zemzem dur dur" diyordu ve hemen suyun önünü kapattı. Peygamber Efendimiz bu anı ashabına şöyle anlatmıştır. Allah İsmail'in annesine rahmet etsin. Eğer suyun önünü kapamasaydı zemzem akıp giden bir ırmak olurdu buyurdu. Hacer validemiz teslimiyetlerinin nasıl mübarek bir kuyuyla mükafatlandırıldığını bilmiyordu. O mübarek sudan bizim peygamberimiz başta olmak üzere nice nebi, evliya ve mümin doya doya içecekti de tükenmeyecekti. Zemzem Allah'ın rahmeti ve bu üç muhlis ve muvattih müminin yüksek imanının bir semeresiydi. Allah'ın rahmeti yetişmişti. Su hayat demekti. Hele bu su daha da başkaydı. Sanki açlıktan gidiyor, susuzlukları kanıyordu. Üstelik su berrak ve serindi. Annemiz böylece bebeğini de emziriyor, bebek sakinleşiyor ve annemiz rahatlıyordu. Çölde su varsa orası hem insan hem de hayvanlar tarafından kısa sürede fark edildi.
Yemenli Cürhüm kabilesinden bir kafile belki de ilahi bir el tarafından yönlendirilerek Hz. Hacer annemize ve İsmail'e ulaştılar. Zemzem'i gören yolcular hayret ederek sudan istifade etmek istediler. Kuyunun sahibi olarak Hacer annemizden izin aldılar ve burayı yurt edindiler. Böylece hem bugünkü Mekke'yi mamur edecekler hem de Hacer annemiz ve oğlunun yalnızlıkları giderilmiş olacaktı. Hz. Hacer'i ve oğlunu muhafaza ettiler. Hürmet beslediler. Hizmetine baktılar. Böylece Hacer validemizin "Öyleyse Allah bize yeter ve bizi muhafaza eder" sözü yerini buluyordu. Hz. İbrahim zaman zaman ailesini ziyaret etmişti. Kendisine yardım edebilecek yaşa gelen çok sevdiği oğlunu kurban etmekle emrolunmuştu. Hacer annemiz bu ağır imtihana da rıza göstermiş, Allah'ın emrine karşı çıkmamıştır. Rabbinin emrine teslim olan bu mübarek hanım, şeytanın kışkırtmalarını ve annelik damarından yakalayarak Allah'ın emrine isyan ettirme gayretini boşa çıkartmış, kendinden uzaklaştırmak için taşlamıştır. Bu ne büyük bir iman, ne yüce bir ihlastır. İmtihanların içinde belki de en büyüğü olan evlat imtihanını Allah bize yeter diyerek tevekkülle karşılayabilmişti. Yavrusuna ahirette kavuşma tesellisiyle avunmuştu. Tarihte nice annelerin yavrusu cebren ve zulümle alınmış ve katledilmiştir. Annelerin feryadı ve sızısı gökyüzünü doldurmuştur. Bu ise bu korkunç olaylardan daha farklı ve daha ağır bir imtihandır. Orada zalimleri engelleme ve karşı çıkma gücü yoktur. Burada ise çocuğu kurban edecek olan muhterem zevcidir. Hacer validemiz çocuğunu yıkayarak temiz elbiseler giydirmiş, güzel kokular sürüp gözlerine sürme çekmiş, hazırlayıp süsleyerek yollamıştır. İşte Allah'a karşı teslimiyetin, aciziyetin farkında olma, ahiret hayatının ebediliğine inanma kamil anlamda bu olsa gerek. Neticede alemlerin Rabbi olan Allah'ın ihsanı yetişmiş, Hacer annemizin yüzünü güldürmüştür.
Velhasıl dünya hayatının özetini öğretiyordu bize Hz Hacer. Allah'a teslim ol, emanete sahip çık, tevekkül ile çabalamaya devam et. Aradığını, ihtiyacın olanı bulacaksın. 4000 yıldır devam eden bir yolculuğun takip edilen ayak izidir Hz Hacer. Öyle bir iz ki dünyanın bütün gürültüsünü teslimiyetin sükunetinde susturacak kadar asil. İlk kadın muhacir, her şeyden önce Allah'ın sonsuz merhametine hicret eden, "Ey İbrahim, bunu yapmanı Allah mı emretti?" diye sorup evet cevabını alınca Allah'ın kendisi için seçmiş olduğunu da başına tac eden bir muhacir, bir siyahi bir kadındır. Durduğu yer, yürüdüğü yer, hatta defnedildiği yer. Binlerce yıldır unutulmadığı gibi say ettiği, hem anne hem kul olduğunu tekrar tekrar ispat ettiği Safa Merve arasındaki tevekkülü apaçık bir ayetti bize. Şüphesiz Safa ve Merve Allah'ın nişanelerindendir. Mübarek kılınan İbrahim ailesinin hanımefendisidir. Onun duruşu tüm aleme, tüm annelere örnektir. Koşuşu bir rüknü olacaktı İslam'ın 5 temel esasından biri olan hac ibadetine ve sessiz hicreti yol gösterecekti asırlar öncesinden. Bugünün muhacir annelerine, evlatlarına güvenli bir yer bulmak için yola düşen Meryemlere, Suriyeli, Afganlı her mümin kadına, çocuk doğurmak, onu terbiye etmek, en önemlisi de zararlı kişi ve fikirlerden korumak kolay değildir. Bütün ebeveynler için her dönemde zor olmuştur. Bu sebeple her annenin evladının selameti için say ve gayreti Hazreti Hacer'le benzer olmuştur. Ve günümüzde anneler Hazreti İsmail'in ahlakında çocuk yetiştirmek için belki de her zamankinden daha fazla gayret etmelidir. Hazreti Hacer'in hayatı sabır, iman ve tevekkülün en güzel örneklerinden biridir. Bugün Müslümanlar için onun hikayesi bir ilham kaynağıdır. Özellikle Müslüman kadınlar için Hz. Hacer'in anneliği, fedakarlığı ve Allah'a teslimiyeti güçlü bir örnek teşkil eder. Rabbim bizi de şefaatlerine nail eylesin.